Solar Fire'ın bu bölümünde Aspect Set, açılar ve açı ayarlarını inceleyeceğiz. Aspect Set bölümünü çift tıkladığımızda karşımıza bu menü gelir. Bu menüde görmüş olduğunuz gibi işte ezoterik açılar, harmonik açılar veya 1 derece orb açılar, açısız, 1 derece orb, kare açılar gibi sinastri kare açıları, standart açılar gibi ayarlar vardır. Bu menülere tek tek baktığımızda tutulma açıları gibi var. Ezoteriği seçiyorum burada. Edit diyorum. Ezoterik açılarda gördüğünüz gibi 72 derece, 144 derece ve 36 derece, 108 derece, 51 derece, 102 derece, 154 derece, 160 derece gibi kullanılan açı tipleri mevcuttur. Paralel ve kontrparalel açı seçenekleri de vardır. Bu menüde ve diğer menülerde önemli olan şu gördüğünüz artı noktası. Artı seçili olan açılar alt menüde, yani seçtiğimiz hesaplanmış grafik haritalarda açtığımızda burada artı olarak seçili olan açıları gösterir. Buradan Mediev'e tıklıyorum. Edit diyorum. Mesela Mediev'de bu şekilde hazır 8 derece, 4 derece gibi açı tiplerini standart baz almış. Nano'yu tıklıyorum. Burada açı çıkmaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir açı seçilmemiş. Artı işareti yok burada. One degrees veya orb 1 edit diyorum. Gördüğünüz gibi hep natal, progress, yaklaşan ve uzaklaşan açı hepsinde 1 derece olarak standart ayarlıdır. Yalnız burada kareye 2 orb almış. Bunu da 1 olması gerekiyor. Yanlış varsa düzeltiriz böyle. Save butonuna bastım. Orb 1'e geliyorum. Edit diyorum. Yine gördüğünüz gibi burada 1 derece açı ayarları mevcut.
Yani kendinden hazır kare ve kavuşum demiş. Edit diyorum. Gördüğünüz gibi burada karşıt, kavuşum cümlesini kurdum. Karşıt ve kare açık sadece. Diğer açı çeşitleri mevcut değil. Paralel ve kontrol paralel hariç. Save diyorum. Sinastri demiş burada. Kare ve sinastri demiş. Kare karşıt, konjüksiyon, kavuşumlar şeklinde. Standart açı menümüzde de edit diyorum. Ana açılar mevcuttur burada. İşte kare, kavuşum, trine, 60'lık, 135'lik, 45'lik gibi, 150'lik gibi standart vardır. Tabi Solar Fire'da kendinde 10 derece orb ile gelir. Ben kendim 5 derece orb olarak kullanıyorum hepsini. Fazla yani açıları geniş tutmuyorum. Bu sizin kendi tercihinize ve kalmış bir şey veya eğitim aldığınız ekolde size verilen bilgiye göre nasıl kullanmak isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Benim kendi standart ayarım 5 derece. Bunları 5 dereceye çeviriyorum. Sonra Save butonuna basıyorum. Hepsini ayarladıktan sonra. Bir de burada standart açı varken buradaki ana şablonun hiçbirini bozmadan Create diyorum. Standart 2 adını verdiğim bir dosya oluşturuyorum. Şimdi burada açı eklemeyi göstereceğim. Advantage'ı tıklıyoruz. Yani Solar Fire'da olmayan bir açıyı bulunduğunuz ekolde size bir açı verilmiştir. Altın oran gibi veya farklı bir oranla ilgili. Ve burada bu açı olmadığı için ben burada Add Aspect diyorum. A new aspect çıktı. Örneğin 96 derece. New yazan yere de bilerek 96 yazıyorum. Şu angle yazan yere 96 yazıyorum. Bir orb'da bırakıyorum. Şu Glyphs A yazan yeri değiştiremiyoruz. A'nın ana görünen haritada 96 olduğunu yani bilmemiz gerekiyor. Yani bu kendi bilgisayarınızda kendi ayarladığınız açı tipidir. Yani bu B'ye de 96'yı atamış olabilirsiniz. Bunu Save butonuna tıklıyorum. Standartta bu seçili değil ama standart 2'de bu eklendi.
Şimdi buradan görüyorsunuz A96 yazıyor. Örneğin 66 dereceyi eklemek istiyorum. Every kısmında 66 yapıyorum. Angle kısmını da 66 yapıyorum. Ah, pardon, bunu 96. Var olan açıyı değiştiriyorduk az daha. Yani bu seçiliyken burayla oynamıyoruz. Advantage'ı tıklıyorum. Tekrar Add Aspect diyorum. B, Glyphs B harfi çıktı. New Aspect'e 66 yazıyorum. New kısmına 66 yazdım. Açı bölümüne 66 yazdım. Orb kısmına değiştirmiyorum. 1 olarak kullanmak istiyorum. Save butonuna tıkladım. Şimdi burada gördüğünüz gibi 96 derece, 66 derece, yani 99 diye de ekleyebilirdim. 33 diye de ekleyebilirdim. Sonra Select butonuna basıyorum. Açıları ayarladıktan sonra tekrar tıkladım. Şimdi burada ana grafik haritada gördüğünüz gibi A harfi var, B harfi var. Ben kendim bilgisayarımda 96 dereceyi ekledim. A harfi, B harfinin de 66 derece olduğunu ekledim. Yani bunu gördüğüm zaman hani kendiniz kendi bilgisayarlarınızda şahsi olarak bunlara farklı dereceleri eklemiş olabilirsiniz. Açı bölümü ayarlarımız da bu şekilde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.